Sen başın belada mı zannediyorsun? Başın büyül belada mı diyorsun? Sen kimsin be? Sen kendini ne zannediyorsun? Ne cüretler bu, bak ben sana göstereyim şimdi probleme girmek nasılmış. Gözlerim ve sözlerim rahme ve duygular sorunlar ve çıkarlar, orospular ve kaltaklar. Tek söz etme yıkılır duvarlar. Güneş düşer aşağı, göz perdem açılır yalvarmaktan yakarmaktan. Rahmim durmadan, kalemim kurumadan, sözler ve gözler buluşmadan, damardan akan kanım durmadan, kum gibi zaman akmadan. Söyle, söyle ki bitsin problemler. Sorunlar üst üste gelecek, kalacaksın yoklukta, benzeyeceksin tır çarpmışa. O vakit elini tutan kalmayacak zaten en baştan berk kim vardı ki? Siktir edeceksin her şeyi, bu rhyme'ı ve bu rap'ı, bir tabanca ve bir mermi. Tek söz edeceksin o anda sokayım böyle hayata bu sözlerin altını imzalar. Ben ve şeytan, ben ve şeytan, ben ve şeytan. Sen başın belada mı zannediyorsun? Başın büyül belada mı diyorsun? Sen kimsin be? Sen kendini ne zannediyorsun? Ne cüreten bu, bak ben sana göstereyim şimdi probleme girmek nasılmış. Gözlerim ve sözlerim rühme ve duygular sorunlar ve çıkarlar, orospular ve kaltaklar. Tek söz etme yıkılır duvarlar. Güneş düşer aşağı, göz perdem açılır yalvarmaktan yakarmaktan. Rühmüm durmadan, kalemim kurumadan, sözler ve gözler buluşmadan, damardan akan kanım durmadan, kum gibi zaman akmadan. Söyle, söyle ki bitsin problemler. Sorunlar üst üste gelecek, kalacaksın yoklukta, benzeyeceksin kır çarpmışa. O vakit elini tutan kalmayacak zaten en baştan berk kim vardı ki? Sen başın belada mı zannediyorsun? Başın büyül belada mı diyorsun? Sen kimsin be? Sen kendini ne zannediyorsun? Ne cüretle bu, bak ben sana göstereyim şimdi probleme girmek nasılmış. Gözlerim ve sözlerim ray ve duygular, sorunlar ve çıkarlar, orospular ve bakkallar.
Tek Shazam.
Sen başın belada mı zannediyorsun? Başın büyül belada mı diyorsun? Sen kimsin be? Sen kendini ne zannediyorsun? Ne cüretle bu, bak ben sana göstereyim. Demek ki nasıl gösteremez.